Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir videoya daha karşınızdayım. Daha doğru, daha doğrusu uzun bir aradan sonra yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bayağı uzun bir yıl oldu. Bayağı uzun bir süre oldu. Ben video atmayalı bir buçuk seneye geçti herhalde. İki seneyi doldurduk. Herhalde bayağı da video atmıyoruz. Onun için e, kaldığımız yerden videolara devam ediyoruz. Şöyle öncelikle videoya geçmeden önce videoya like atmayı, şöyle kanalımıza abone olmayı unutmayın. İsterseniz hemen şöyle videomuza geçelim. Bugünkü videoda e, eFootball oyununda, eFootball P E S iki bin yirmi beş oyununda sizlerle birlikte adaylı sözleşme, adaylı sözleşme transferleri yapacağız. Ne kadar adaylı sözleşmem varsa hepsini e, kullanmak istiyorum. Transferlerimizi yapmak istiyorum. Şöyle nereden? Ha, buradan değildi. Sözleşme kısmı var. Buradan özel oyuncu listesine giriyorum. Ve burada altı gün yirmi iki saat sonra dolacak diyor. Adaylı sözleşme süresi diyor. Onun için hemen açalım şöyle vakit kaybetmeden. üç tane büyük e, lig vardı. Mesela bu Fransa Ligi mi? Yok. Gerçi alakası yok bunda ya. Bu Elit yazıyor. Bu Japonya Ligi. Bu da Trendyol Süper Lig ve Brezilya Ligi var. Bu dört tanesini açalım. İlk başta şu Elit'ten açmak istiyorum. Buradaki transferlere bakalım. Şöyle seksen dörtlük var. Bunlar aday sözleşmemiz var mı? Ee, üç tane üçlük ve ikilik iki yıldız olanların hiç yok. beş yıldızdan iki tane var. dört yıldız dörtlük olanlar, dört yıldız olanlardan da beş tane var. Bunlardan açalım. Öncelikle beş yıldızdan ben buradan iki tane açmak istiyorum. En iyi oyunculardan mesela orta sahamız var. Ee, Alexis McAllister var. Alexis McAllister'lı kadromuza katalım şöyle. Aday sözleşmemizi ilkini şey yaptık, kullandık. Ve Alexis McAllister'ı kadromuza kattık. Aynen. Bu da Liverpool'da oynuyor herhalde bildiğim kadarıyla. Aynen, Liverpool takımında. Şöyle direkt şey yapalım, direkt geçelim. Buradan bir transfer daha yapalım. Mesela bu da defans tarafı. Stoper falan yok mu? Stoper yok mu burada? Stoper yok. Sağ bek, sol bek var. Ha, stoper varmış. Ee, Lucas Hernandez var seksen ikilik. Sol bek var. Theo Hernandez var. Ee, şöyle sağ bekte kim var? Timber var. Arsenal'li oyunculardan. Ee, hangisini yapacağıma şey yapamadım. Karar veremedim ama sağ bek transferi yapalım. Sağ bekimiz pek yok. Eksik. Onun için Timber'ı kadromuza katalım buradan. Timber'ı aldık. Julian Timber'ı kadromuza katıyoruz. Burada Arsenal takımından ikinci güzel transferimizi yaptık. Diğer lige geçelim. Diğer hangisiydi? Japonya Ligi mi? Japonya Ligi'ndeki oyuncular niye bu kadar yüksek? Bayağı yüksek herhalde. Aynen. Burada Sato var, Nayashi. De, çok Erik, <laughs> çok değişik isimleri var ya. Eric Lima var. Toma Yavane var. Çok değişik isimleri var. Onun için de buradan da bir tane beş yıldız var mı hiç? beş yıldız var. Hep dört yıldız bunlar. dört yıldızımız kaldı mı? Ha, beş yıldızımız bitmiş. Dörtlükten açalım iki tane buradan.
Burada hangisini alalım? doksanlık var. Bir tane stoper almak istiyorum ben. Sato alalım. Şu Sato transferini yapalım. Bir tane bundan aldık. Fark etmez hangisini alacağım. İkisi stoper zaten. Bir tane bu transferimizi yaptık. doksanlık oyuncu transferi. Bir tane daha bu ligden, Japonya liginden bir transfer daha yapalım. Onu da ne alalım biliyor musunuz? Santrafor alalım. Kane Sato yazıyor. Santrafor oyuncu alalım. Bunun da transferini yaptık. İki tane buradan yaptık. Toplam dört tane oldu. İki tane e, o Elit Lig'den yaptık. İki tane Japonya Ligi'nden yaptık şimdi. Ve şimdi kaç tane kaldı? Adaylı sözleşmemiz, onu bilmiyorum. Trendyol Süper Lig var. Aha, daha Trendyol Süper Lig var. Bir de Brezilya Ligi var. O zaman buradan bir tane yapalım. Buradan bir tane yapalım. Brekalo, Frankowski, Bilal var. Chamberlain'i almıştık herhalde biz. Aynen, Chamberlain'i almıştık. Filip Kostic, Guilherme var. Buradan hangisini alalım karar veremedim. Kaleci alalım mı? Kaleci gerçi Bilal var. Ee, bizde Muslera var. Fernando Muslera'yı kadromuza katmıştık. Almıştık onu. Frankowski'yi alalım. Frankowski'yi sağ bek olarak kadromuza kattık. Burada ha bu beş yıldız mı? Ha, beş yıldız. beş yıldızımız hiç yok. O zaman biz dört yıldızdan alalım. Bir tane sol bek alalım. Guilherme'yi aldım Konyaspor'dan. Guilherme'yi de kadromuza katıyoruz. beş transfer mi oldu? Aynen, beşinci transferimizi yapıyoruz. iki tane Elit Lig'den, iki tane Japonya Ligi'nden toplam dörttü. Bundan da aldık, beş oldu. Diğer hangi lig kaldı? Brezilya Ligi'nden de iki tane alalım mı? Brezilya Ligi'nden de, e, liginden de bir tane daha transfer yapalım. Yani iki tane dört yıldızımız kaldı. Dörtlükten iki tane kaldı. Burada da hangisini alalım? Lima var. Tagliari var. Ricardo, Henrique, Ponte, Camara. Ee, bilmiyorum hangisini alacağıma karar veremedim. Burada hepsi beş yıldızımız yok zaten. dört yıldızdan alacağız muhtemelen. Sağ bek, stoper yazıyor. Santrafor yazıyor. Şöyle bakalım. Bir tane santrafor alalım. Ha, santrafor Tagliari. Aynen, Tagliari Brezilya Ligi'nden e, buradan da kadromuza kattık ve altıncı transferimizi yaptık. Ve altı tane adaylı sözleşmeden müthiş transferler çıkardık. Ve şunları kadromuza bakalım. Yükseltmeleri var. Gerçi şeyde yükseltme gelmez ama bu kadromuza kattığımız oyunculara bir bakalım. Oyun planı diyelim. Şimdi az kadromuz bizim böyle. Ben kadromu sizlere göstereyim. Kadromuz böyle. Sol açık, santrafor, sağ açık, Messi, Marcus Thuram, Luis Diaz. Orta sahada üçlü orta sahamız var. Gabriel Sara, Rodri var. Anguissa var. Defansta sol bekte Eren Elmalı var. Stoperde Nastasic miydi bu? Aynen, Matija Nastasic, e, Marquinhos var. Burada Cancelo var. Kalede doksan dörtlük Muslera. Muslera'nın yükseltmesi yok mu? Bir yükseltelim onu ya. E, yokmuş. Burada diğer aldığımız oyunculara bakalım. Mesela e, Tagliari doksan, e, böyle doksan kaçtık? doksanlık aynen. Guilherme'yi almıştık. Burada şu oyuncumuzun ismi neydi? Kane Sato. Aldığımız oyuncular zaten ilk şey sıraya koymuşlar hepsini. Altlarda da var mı?
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane mi? Aynen. altı tane yaptığımız altı transferi de buraya koymuşlar. E, McAllister, Timber var. Bu oyuncumun ismi neydi? Yato Sato. Burada Kane Sato var. Guilherme'yi koymuşlar. Ve burada da Cagliari var. Bu altı tane transferimizi buraya yerleştirmişler. O zaman şöyle yapalım. Ee, biz bunlardan hangisini kadromuza koyalım? McAllister'ın yükseltmesi yok mu? Şöyle seviye antrenmanı diyelim. Seviye antrenmanı aynen. Bunların ne kadar yükseltelim bunların seviye antrenmanı. Antrenmanları yükselsin. Şöyle direkt şöyle oyuncularımızın seviye antrenmanını yükseltelim. McAllister'ı yükseltmek istiyorum. Mesela McAllister bayağı düşük. Oyuncu ilerlemesi diyor. Eylem diyoruz. Gerçi yok. Yükseltme şeyleri yok. Puanları yok. Neyse böyle kalsın. Ee, o maç oynadıkça ilerleme puanı, seviye antrenmanı falan da yükselecektir. Onları beraber yükseltiriz. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ee, bugünkü videomuzda altı tane adaylı sözleşmeden transfer yapmaya çalıştık. Ve altı tane transferimizi yaptık. Ve kadromuzu bu şekilde sizlere gösterdim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videolara güzel bir like atmayı, şöyle kanalımıza güzel bir abone olmayı unutmayın. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.